Alo abi, ne haber? Ya sen benim yeni yılımı kutlamadın bu sene dedim, aramızda bir soğukluk bir şey mi var? Aradın, cebim kapalıydı. E ikinciye niye aramadın abi? Ya sonuçta liseden beri dostuz hani, bence ikinciye aranabilirdim. Abi ne yapalım biliyor musun? Hiç kastırmayalım. Biz bence bu dostluğu bitirelim artık. Vallahi diyorum, hiç kasmaya gerek yok. Instagram'dan da takipten çıkıyorum seni. Hiç abi, hadi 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 ya. Hadi yallah ya. Hadi yallah be. Serhan oğlum, abine kız istemişsiniz, haberimiz yok ya. Vallahi el alemden duyuyoruz. Abi şimdi abine kız isteyeceğini el alemden duyuyorsam artık bizim bir paylaşımımız kalmamış ki seninle. Abi sil beni be. Vallahi ben seni sileyim, sen beni sil. Numaramı sil, WhatsApp sil abi. Abi Nurgül'le haftalardır psikoloğa çift terapisine gidiyormuşsunuz. Hiç haberimiz yok. Ne zaman söyleyecektiniz bana? Özel kalsın istedim. Tamam, benim hayatımda bana özel abi. Bana bu saatten sonra hiçbir şey sormayın, tamam mı? Ben görüşmek istemiyorum. Ya gidin hadi ya. Yallah ya.